Çekiç de bayağı ağır. Kırarsam ayıp olur mu acaba diye düşünüyorum şimdi ama vuracağım. Onlar iddialı.
Vuracağınız yerin arkası boş.
Ben de iddialıyım. Evet, boş.
Arkası boş. Şimdi buraya çekiçle vurabilirsiniz.
Abi şöyle ortadan alırsan. Şuraya değil mi?
Evet, o boşluğa vur. Çünkü demire vurursan kırılmaz. Boşluğa vur ki kırmak için vur abi buna.
Dostlar yine harika bir video ile karşınızdayım. Bu videoda çok farklı bir karavan tipini inceleyeceğiz. Aslında alışıldık, bilindik bir yapıya sahip ama dünyada burada üretilen karavanların tek olduğunu söylüyor buradaki firma sahipleri. Ve bu öyle bir karavan ki yani ömürlük karavan diyorlar buna. Birazdan testini de yapacağız. Hatta o kadar sınırları aşacağız ki çekiçle veya balyozla bu karavanın yapılan kısmını kırmaya çalışacağız. Bakalım kırılacak mı, kırılmayacak mı? Sizler de biliyorum ki karavan hayali kuruyorsunuz ve karavan yaptırmak istiyorsunuz. Bu süreçte en azından Şanlıurfa'da böyle bir yerin olduğunu bilin ve bu kadar sağlam karavanlar yapıldığını bilin. En azından bu kısımları da bilip alın diye bu firmaya geldim. Şimdi firmanın sahibiyle birlikte bu karavanlar nasıl yapılıyor, hangi malzemeden yapılıyor beraber inceleyeceğiz. Movçek'ten Murat abiyle birlikteyiz. Tanışma hikayemiz de biraz garip, onu da anlatırız birazdan. Şimdi Murat abi, dünyada tek olduğunu söylüyorsun ve yapılan iş o kadar sağlam ki ömürlük diyorsun, ömür boyu garanti veriyorum diyorsun. Doğru mu anladım ben bunu?
Doğrudur.
Peki neyden yapıyorsunuz bu kadar sağlam oluyor bu karavanlar?
Doğru. Şimdi dünyadaki bütün karavanlar ekseriyette hepsi alüminyum kompozitten yapılır. Alüminyum kompozitin çok dezavantajları vardır. Isı yönünden olsun, ek yerlerinin birleşmesi, silikon, üzerlerine zaten ek yerlerinde çıtalar vardır. Karavanlarda görmüşsünüzdür.
Evet.
Aslında o çıtaların olduğu yerlerde ekler vardır. Altında silikon vardır. Bu silikonlar sıcak havada ve soğuk havada genleşmesinden dolayı belli bir müddet sonra su geçirmeye başlar.
Problem yaratabilir.
Problem yaratır. Bir de onlarda kaza anında vesaire bir şey olduğunda en ufak bir delikte veya kesilmede o alanı komple değiştirmeniz gerekir.
Yama yapılamıyor yani.
Yama yapılamaz. Bizim karavanlarda ise biz bu kalıpta da gördüğünüz gibi kalıbımızı oluşturuyoruz. Fiberden bunları tamamen tek parça yapıyoruz. Hani bildiğiniz gibi yatlar gibi, tekneler gibi suya koysanız yüzecek şekildedir.
Hiçbir eklem yeri yok.
Yok, ek yok.
Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle.
Arkadaşlar bakın burası çok önemli. Genelde sanırım alkovenli araçları önce çıtaları çıkar. Değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Doğrudur, aynen. Bizde o da yok.
Önce çıtalar çıkar, sonra çıtaların üzerine eklemeler yapılır.
Alüminyum eklenir. Aynen.
Murat abinin söylediği şey ise tek parça halinde. Yani aslında bir kaplumbağanın...
Aynen. Gördüğünüz gibi şu an bu gördüğünüz kalıp tek ters duruyor kaplumbağa gibi.
Evet.
Tek parça döküyoruz biz bunu hiçbir eki olmadan.
Metal giydirmesini yapıyoruz. Ondan sonra vincimizle bunu çevirip arabanın üzerine bitmiş bir şekilde oturtturuyoruz.
Arabanın üzerine.
Bu da bitmiş bir hali var burada, görüyorsunuz.
Evet, onu da çekeceğiz birazdan. Gösteririm zaten size. Benim en çok ilgimi çeken şey bu oldu. Tek parça dediğin an ben sana sorular sormaya başladım hatırlıyorsan ilk buluştuğumuzda.
Evet, doğrudur.
Çünkü arkadaşlar alkovenli araçlarda tek parça olması ısı yalıtımı,
Aynı. Tabii ki. Su geçirmezlik.
su geçirmemez özelliği mükemmel.
Tabii. Asla su geçirmez. Biz zaten yine hem alkovenli olarak bahsediyorum. Semi entegre veya çekme karavan olarak var.
Hı hı.
Ama alkovenli olarak tek parça döküm yapan dünyada tek firmayız. Aynı zamanda yaptığımız karavana ömür boyu garanti veren, yine dünyada tek firmayız.
Şunun da bir açıklamasını yapalım. Belki semi entegre ile alkovenli arasındaki farkı bilmiyor olabilirsiniz. Semi entegrede araçların üst tarafında, hemen görüntüyü de koyalım. Araçların üst tarafındaki o yuvarlak yatak alanı olmuyor.
Olmaz. Sadece tavanı yükseltiyorlar biraz.
Evet, sadece tavanı yükseltiyorlar. Alkovenli araçlarda da aracın üst tarafında yatak bulunuyor.
Tabii bir de bizim bu yatak standartlarımız da büyüktür. Mesela evdeki yatağın en büyüğünün boyu 2 metredir.
Evet.
Bizim yataklarımız 2,30'dur. Yani diyebilirim ki bir basketbolcu bile rahatlıkla yatabilir.
O.
En iyisi tabii çok rahat.
Yani uzun boylularında çok rahat.
Yani karavanlarda siz de karavan hayatı yaşadığınız için bilirsiniz.
<laughs> Evet, evet.
En büyük problem yatağı enlemesine koyuyorsunuz.
Yatağın alan daralıyor.
Alan daralıyor. Yatma problemi oluyor. Uzunlamasına koyduğunuzda bu sefer aracın içi daralıyor.
Aracın içerisinde.
Biz de direkt yanlamasına koyduğunuzda dahi 2,30 bir mesafemiz var.
Mükemmel bir
En olarak da en düşük enimiz 165 metredir ki evdeki yataklar da tabii 150-180 arasıdır zaten.
Yeterli oluyor. Bu arada zaten karavanda da o yatak eni çok şey olmuyor. Yani çok büyük geniş alanlar aramıyorsunuz. O uyuma düzenine çok rahat alıştığınız için size o 1.60'da 1.30'da yeterli oluyor.
Evet. Şimdi evli insanlarda, çiftlerde falan çoluk çocuk sahibi olan karavancı arkadaşlarımız var.
Evet.
Onlar için alan ne kadar büyük olursa o kadar rahat ediyorlar.
O kadar rahat oluyor.
Yani dar olmanın sıkıntıları var ama geniş olmanın bir problemi yok.
Evet, kesinlikle.
Daha bir konforlu bir hayat sürüyorlar. Ve yine bizim yaptığımız bu karavanlar 21 metreküptür.
21.
Alt uzunluğu 5.15, üst uzunluğu 6.80, eni dıştan dışa 2.32'dir aracın.
Bayağı geniş yani. Ferah ferah.
Geniş, yüksek ve uzundur aracımız.
<laughs> Evet.
Çok rahattır yani.
Şimdi bir soru daha soracağım. Genelde bu tarz araçlarda ağırlık çok oluyor. Yani özellikle alkovenli araçlar dediğimiz zaman ağırlığın çok olduğu için yolda giderken veya yokuş çıkarken işte bu tarz problemler oluyor.
Evet. Çok ağır oluyor.
Peki bu kasanın ağırlığı nedir Murat abi?
Şimdi ağırlığından önce ben bir şey söyleyeceğim. Araçlarda hareket halindeyken yakıt çok artıyor alkovenlilerde.
Evet.
Biz bunu bayağı bir argesini yaparak, mühendislere çizdirerek bu aracın ağırlık merkezini, hareket halindeyken rüzgar direncini, Attığımız elyaf sayısına göre esneme kırılma paylarını hepsini mühendis arkadaşlarımıza çizdirerek ondan sonra biz bu kalıbı oluşturduk.
Rüzgar.
Bu kalıbı oluşturduktan sonra da bunun ağırlığı bize 600 kilograma denk geldi.
Arkadaşlar yani
Ki 600 kilogram çok bir alkovenli karavan için çok komik bir şey.
hiçbir şey değil.
Tabii şunu belirtelim, kas olarak söylüyorum.
Evet, komik bir rakam. Kasa.
İçindeki mobilyası vesaire hariç.
Evet tabii.
O zaten hepsinde var. Ben kas olarak bahsediyorum.
Evet.
600 kilogramdır. Bunun hafif olması yakıt ekonomisi açısından araçlarda müthiş bir kar sağlıyor.
Tabii ağır olmayan bir aracın yol avantajı.
Yokuşlarda çıkarken mesela, yokuşu çıkarken araba ağır oldu mu daha zorlanıyor. 5'le çıkacağınız yokuşu 3 vitesle, 3. vitese çıkıyor.
Genelde 3. viteste çıkan alkovenli görmedim ben.
Evet.
Yokuşlarda 2. ve 1.
Aynen.
viteste ağır.
Biz de özellikle mesela şu son yaptığımız araç şeydir, Iveco Dali'dir.
Evet.
Bizim burada bir yokuşumuz var. Siz de sabah gördüğünüz o yokuştan çıktınız.
Evet.
Çok dik bir yokuştur. 6 vitesli aracımız 6. vitesle oraya çıkıyor rahat.
Ama içi boşken.
Tabii içi boşken.
Tamam.
İçi de bittiğinde 5. vitese düşersiniz. Ama normal alkovenlilerde orayı, o gördüğünüz o dik ve uzun yokuşu 3.
Yokuşu.
vitesten 3'e kadar düşmeniz gerekir.
Süper. Bu.
Bizde öyle bir avantaj var. Dediğim gibi rüzgar direnci olsun, ağırlık merkezi olsun.
Evet. Yani aslında bütün o hesaplar yapıldıktan sonra ortaya çıkan ağırlık 600 kilo.
Tabii biz bu kalıbı oluşturuyoruz. 600 kilogramdır. Doğrudur.
Harika. Şimdi bir de yine benim ilgimi çeken bir konu olduğu için söyleyeceğim. Aslında siz aracın alkovenli kasasını oluşturduktan sonra aracın iç kısımdaki dolapları da yine fiberden yapıyorsunuz.
Evet. Şimdi ben onu da belirteyim. Bu konuya değindiğiniz iyi oldu. Eksik bir şey daha vardı, onu da söyleyeyim.
Evet.
Şimdi bu karavanlar yapıldıktan sonra içi ahşapla yapılır.
Evet.
Bizim bu yaptığımız karavanlarda ahşabın çok eksileri var.
Evet.
Şişiyor, zamanla deforme oluyor, yıpranıyor, su aldığında koku yapıyor.
Yıpranma.
Biz buna nasıl bir çözüm üretebiliriz dedik. En sonunda şöyle bir çözüm yolu ürettik. Biz kalıplarımızı da görürsünüz birazdan.
Evet.
Oturma gruplarını, arabanın iç dolaplarını, duvarlarını, tavanlarını hepsini fiberden yaptık.
Sanırım banyo, banyo içi her şey
Banyo, evet. Zaten banyoyu söylemiyorum. O banyo zaten fiberden olmak zorunda.
o zorunda çünkü suya dayanıklı.
Çünkü orası suya dayanıklı olması lazım. Banyonun haricinde arabanın hem tavanlarını, hem duvarlarını, hem oturma gruplarını, hem de dolaplarını fiberden yaptık. Ve ömür boyu garantili. Bunlar suyla yıkansa dahi hiçbir problem olmayacak.
Şimdi Murat abi, o zaman sadece bize dolap kapakları mı kalıyor ve mutfağın tezgahı mı kalıyor ahşap olarak?
Bırakın buhardan etkilenmeyi yani. Aynen. Aynen. Tezgahı da biz fiberden yapıyoruz.
Öyle mi?
Bak iyi ki o konuya değindiğinize sevindim.
<laughs>
Biz tabii ki bunu da istersek fiberden dökebiliriz. Yani bizim için kapakları fiberden yapmak zor bir şey değil ama hani araçlarda olur ya deri kumaş karışımı gibi. Şimdi biraz ahşap olması
Bir de ahşap sanırım o yaşam alanını güzelleştiren bir şey.
aynen doğrudur.
Yani şey olarak, görüntü olarak da, hissiyat olarak da.
Yani görüntü olarak evet.
Mesela çünkü her şeyi fiberden yaparsanız çok sağlam bir karavan olur ama yaşam alanınız biraz daha soğuk olur.
Evet, biraz daha soğuk olur.
Evet.
Aynen öyle. O yüzden bir tek kapak olaylarını biz ahşaba bıraktık.
O da dediğim gibi müşterilerimize biz zaten bunu bitmiş şekilde teslim ediyoruz ama yıllar sonrasında örnek veriyorum kapaklar deforme olduğu bir şey olduğunda ahşap alan az olduğu için sadece hazır kapakçıya gidip kapak alıp menteşelerini söküp onları takacaklar. İçleri
Hem çok düşük bir masrafa yeni bir karavanmış gibi olacak içerisi.
evet, aynen öyle.
Valla mükemmel ya.
Ahşaplar da belli bir kullanımda hem de çok uzun süre değil. 2 yıl sonra ahşaplar ses yapmaya başlar.
Evet.
Sarkma yapmaya başlar vesaire problemler çıkar.
Evet.
Ama fiberde öyle bir şey yok. Sizin de bildiğiniz gibi bir poşet bile doğada yüzlerce sene yok olmuyor.
Yok olmuyor.
Bir de fiberi düşünün. Fiber diyebilirim ki 1000 sene belki dayanır. Tabii biz 1000 sene ömür vermiyoruz ama ömür boyu garanti veriyoruz biz.
Sizin aracınız sağlam olduktan sonra kuşaktan kuşağa kullanabilecekleri bir karavan hikayesi aslında.
Aynen öyle. Aynen.
Çok güzel bir şey.
Aynen doğrudur. Yani nesilden nesile aktarılacak bir karavandır bizde.
Aktarabilir.
Dediğim gibi fiber sağlamlığı zaten tartışılamaz.
Evet.
Zaten şöyle fiberle alakalı da birkaç belki fiberi bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Çok büyük ve lüks yatlar, tekneler hep fiberden yapılır.
Evet.
Yarış tekneleri fiberden yapılır. Yarış otomobilleri fiberden yapılır.
Evet.
Yarış arabaları. Atak helikopterlerinin kanatları dahi fiberden yapılır. Yani düşünün bir helikopteri kanada ne kadar yük biniyor helikopteri kaldırmak için.
Evet.
Onun kanadı dahi fiberden yapılır. Yani buradan fiberi bilmeyen arkadaşlarımız internetten de araştırabilirler gerçi ama dediğim gibi yani bir helikopterin kanadından yola çıksınlar. Bu fiberin ne kadar sağlam bir şey olduğunu. Birazdan arabanın cam yerinden kestiğimiz fiberi sizinle beraber test ederiz.
Deneyelim mi abi şu an? Şey var mı o kesik?
Var parça var. Cam yeri parçamız var.
Yani tamam, onu bir deneyelim, gösterelim.
Onu da deneyelim, gösterelim. Onu da videonuza ekleyin.
Evet.
Ne kadar sağlam olduğunu arkadaşlar görsünler.
Tamam.
Bu gördüğünüz parça çizgilerinden de anlaşılacağı gibi biz bunu buradan söktük.
Evet.
Kestik. Buraya kapı yerini açmak için bunu buradan kestik.
Evet.
Bu arabanın kendi gövdesi.
Evet.
Görüyorsunuz. Şimdi buna istersen sen kendin bir test uygula.
Tamam abi.
Bir vuralım bakalım kırabilecek miyiz bunu?
Hadi biraz stres atalım o zaman.
Hadi gel. Bu alanın boş olduğunu görüyorsunuz. Bu alan boş. Şimdi bu gördüğünüz arabadan kestiğimiz parçayı buraya koyalım. Tam boş olan yere vuralım ki kırılsın. Şu şekilde ben bunu buraya koyacağım. Şimdi siz bir çekiç alın, bizzat kendiniz deneyin.
Çekiç de bayağı ağır. Kırarsam ayıp olur mu acaba diye düşünüyorum şimdi ama vuracağım. Onlar iddialı. Ben de iddialıyım. Tarafsız olması için ve size bunu kanıtlamam için güzel vuracağım diye düşünüyorum. Evet abi.
Şimdi şunu öncelikle göstereyim.
Nereye vuruyorum?
Vuracağınız yerin arkası boş.
Evet, boş.
Arkası boş. Şimdi buraya çekiçle vurabilirsiniz.
Abi şöyle ortadan alırsan. Şuraya değil mi?
Evet, o boşluğa vur. Çünkü demire vurursan kırılmaz. Boşluğa vur ki kırmak için vur abi buna. Bakalım kırılacak mı?
Vuruyorum.
Daha hızlı. Vurmak için vurma. Kırmak için vur.
Sağlam. Arkadaşlar mümkün değil ya. Gerçekten çok sağlam.
Bu kadar sağlam olduğunu düşünmüyorum ya. Vallahi sürpriz atılırım.
Şimdi
<laughs>
alüminyum bir arabayı bırakın, dünyanın en sağlam arabası hangisidir? Volvo değil mi?
Volvo, evet.
Siz Volvo'ya bu çekişte bir vurun bakalım.
Yamulur.
Yani Volvo bu kadar dayanacak mı?
Evet, dayanmaz.
Yani zaten dediğim gibi bakın hiçbir sıkıntı yok, gördünüz mü?
Şey de yok yani, pürüzsüz yani arkadaşlar. Vurduğum yerde hiçbir bir pürüz yok.
Henüz bunun boyası da yapılmamış bu arabanın.
Boyasız.
Daha ham hali bu. Ham hali. Birkaç tane daha vur istersen.
Yok, burada kaslı bir arkadaşım var. Onun vurmasını istiyorum. Gel vur bakalım.
Tamam, gel bir de sen vur.
Yani şimdi ben vurdum, sesi duydunuz ama <laughs> ne diyorsun?
Yok.
<laughs>
Vurulan yeri tekrar çek. Bakın tamamen arkası boş kısım.
Evet, arkadan boş ve arkasına bakalım, hiçbir şekilde vurduğumuz yerlerden hava kabarcıkları, tamam.
Boşluğa vurdu. Yok onlar, yok bunlar hava kabarcıkları. Şey değil, hava kabarcıkları bunlar.
Hiçbir şekilde zaten önde hiçbir darbe yok. Yani önünde şöyle ışığa tutarsak o kadar sert vurmasına rağmen çok az, küçücük bir boyadan kalkma değil mi?
Evet. O da boya. Üzerindeki şey, fiberin astarı, evet.
Vallahi süpersiniz.
Kırmak için vurdum. Bir daha vuracağım ama onu.
Gel gel, sinirlenme, tamam gel.
Kırılmadı ya. Harbi kırılmadı ya.
Kıramadın artık, yapacak bir şey yok.
Onu kırma şansın yok.
<laughs>
Tabii ki her şeyin bir dayanım gücü vardır ama
Yok yok, iyi iyi bayağı ben bu kadar bile düşünmemiştim.
gördüğünüz bunların tamamı duvardır. İsa abi yardım et.
Yardıma gelelim abi, evet yardım edelim. Şöyle hafif kaldırsak yeter. Üstüne basmayalım, evet.
Aynen. Yok, sıkıntı yok. Üzerine basabilirsiniz. Bu fiberdir. Buna bir şey olmaz.
Tamam.
Bu gördüğünüz daha bu da boyanmamış hali hamdır.
Bu arada yine pürüzsüz bir yapısı var abi.
Aynen pürüzsüz. Bir de bu boyanacak daha.
Evet.
Bu gördüğünüz karavanların duvarlarıdır.
Karavanların duvarlarına sabit bir şekilde ölçüleri belli.
Evet. Aynen.
Direkt yerleştiriyorsunuz, doğru mu?
Duvarını ve tavanını bunlarla kaplıyoruz.
Oo.
Yine fiberdir. Bunu yıkayabilirsiniz, su dökebilirsiniz. Fiberin zaten yalıtım özelliği vardır. Biz de bunların arasına yine
Yani alkovenli araçla iki fiberin arasında da yine yalıtım da var.
yalıtım var.
Oo.
Aslında yalıtıma gerek kalmıyor bunlarda. Çünkü fiberin kendisi bir yalıtım malzemesi.
Evet ama siz yalıtım koyarak işi şey alırsınız.
Yine yalıtım koyuyoruz ve biz bu yalıtımı koyduğumuz yalıtım da aynı zamanda film stüdyolarında kullanılan ses yalıtımı da sağlayan özellikle olan elastomerik dediğimiz bir yalıtım malzemesi kullanıyoruz. Duvarlarımızı da bunlarla kapladıktan sonra arabanın içerisinde isterseniz bizim Urfa zaten yeterince sıcaktır. <laughs> İsterseniz Urfa'da tatil yapın, isterseniz kutuplara gidip tatil yapın. Ne soğuktan etkilenirsiniz ne sıcaktan etkilenirsiniz.
Evet.
Allah'ın izniyle bir şey olmaz yani.
Bir de kalıplarımız var abi burada.
Ha, bu da bizim gördüğünüz oturma grubu kalıbımızdır. Bunu henüz daha dökümünü yapmadık.
Tamam.
Yani tabii ki diğer arabalara yapmışız da buna yapmadık da.
Tamam.
Bu gördüğünüz oturma grubu. Burası arabanın zaten arka duvarına geliyor.
Tamam.
Yanlara da aynı şekilde bunu koyuyoruz. Anlattığım olay bu. Bu komple fiberden çıktıktan sonra buraya sadece hazır kapak koyuyoruz.
Evet.
Kapakçıda sadece ahşap olan yer bunun kapağı.
Bunun iç kısmını da depo olarak kullanabilirsiniz.
Aynen.
İsterseniz su deposu olarak kullanabilirsiniz.
Tabii tabii. Arka tarafını su deposu olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Temiz su deposu. İki tane yana yine bunlardan geliyor. L, U şeklinde.
Evet.
Oralara da bir tarafa aküdür, klima vesaire. Diğer tarafı da müşteriye bırakıyoruz. Artık kendi eşyalarını koymaları için.
Süper abi. Şurada da sanırım bir de dolapların şeyi vardı.
Bu da evet. Bu da gördüğünüz yine Dolap kalıbıdır.
Hemen şuraya geçelim.
Bu da bu şekilde arabanın üst tavanına fiberini döktükten sonra üst tavanına bu şekilde gelir. O da fiberden. Tutabilir misin abi?
Sadece yine kapaklara.
Aynen dediğimiz gibi yani bu arabanın üst tavanına bunun kalıbını kalıptan dökümü yaptıktan sonra çıkarıp arabanın içine montajını yapıyoruz. Yine bunun üzerlerine iki tane hazır kapak koyuyorsunuz. Tabii biz burada 5-6 tane döküp boydan boya arabayı fiberden yapıyoruz. Hem dolaplarını hem oturma gruplarını hem tavanını hem duvarı hepsi fiberden. Geriye kalan ahşap kısımlar işte mutfak tezgahının altındaki dolaplar, alkoven kısmına istedikleri ahşap bölümler, kapaklar onlar ahşap oluyor. Dediğim gibi onu da istedikleri zaman değiştirebilirler. Yani 10 sene 20 sene kullanıp değiştirebilirler ve bunlar ömür boyu garantilidir. Asla sarkmaz. Ben kendim de hatta bir tanesinin montajını yaptıktan sonra ben kendim 95 kiloyum. Üzerine çıktım, asıldım hatta. Dedim yerinden çıkacak mı diye. Onun da görüntülerini arkadaşlarla paylaşırız. Açıyorum.
Evet.
Bu arada boyum 1.73 benim. Ellerimi açtığımda ne kadar bir mesafe kaldığını görüyorsunuz zaten.
Bayağı geniş bir alan da var.
Bu, evet.
Şöyle gösteriyorum.
Aynen çok geniş, yüksek.
Yüksek, ferah.
Uzunluğu da ideal.
Sanırım karavanlarda şu iki yana cam da açılabiliyor.
Tabii bu yanlara cam açacağız biz.
Daha ferah olsun diye uyurken.
Aynen. Doğrudur. Yaşam karavanlarında cam açılıyor. Bunda açılmayacak. Bu dediğimiz gibi depolama alanı olarak kullanılacak.
Valla her şeyin fiber olması bana çok şey geldi. Mükemmel geldi.
Kullandığımız profiller de tamamen hepsi boyalı profil kullanıyoruz. İleride paslanma vesaire çürüme yapmasın diye.
Hı hı.
Arabanın komple zemini zaten zifleniyor. Bir tane de kesilmiş aracımız var isterseniz.
Onu da gösterelim.
Onu da gösterelim arkadaşlara.
En azından şase kısmını anlatırsınız.
Aynen şase kısmını da gösterelim arkadaşlara.
Daha güzel olur. O zaman oraya doğru gidelim abi.
Tamam.
Evet, şase sanırım bu Murat abi.
Aynen bu gördüğünüz yaşam karavanı yapılacak.
Hı hı.
Aracın bütün kesim işlemleri tamamlandı. Sac işlemleri, şase işlemleri tamamlandı. Zifleme işlemleri tamamlandı. Az önce o kalıbı gördüğünüz kalıptaki çıkan ürün de bunun üzerine montaj yapılacak. Buralar zaten aküler vesaire, jel akülerin konulacağı yerlerdir. Biz bunları da hazır yapıyoruz hepsini burada şaseyi yaparken. Arkaya zaten temiz su deposu geliyor. Pis su deposu da zaten aracın altında bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu alandan bile aracın ne kadar geniş, rahat bir araç olduğunu görebiliyorsunuz.
Evet,
Aracın büyüklüğünü.
şöyle büyüklüğünü gösterelim.
Bu arada Mercedes Sprinter 413 CDI'dir aracımız, çift teker. Bütün işlemleri bitmiş. Sadece kasa üzerine konup iç yapımına başlanacak bu arabanın da.
Sonuçta dünyada tek olduğunu söyledi Murat abim.
Doğrudur.
Varsa bununla ilgili özellikle şunu vurgulayalım. Tek parça halinde alkovenli bir karavan yapan firma varsa veya yapan birisi varsa bize de ulaşsın, en azından bilelim.
Evet, alkovenli. Aynen, biz de tek olmadığımızı biliriz. <laughs>
İrtibata geçersiniz, belki fikir alışverişi yaparsınız.
Birbirimize aynen öyle.
Ve Türkiye'de yapılıyor. Türkiye'de yerli üretimde biliyorsunuz ki ben yerli üretime çok destek veriyorum ve hep yanında olmaya çalışıyorum o firmaların. Elimden geldiğince de tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Böyle bir firmanın Şanlıurfa'da açılması da açıkçası beni çok mutlu etti. Bir karavancı olarak Güneydoğu'ya geldiğimde Herhangi bir eksiğim olsaydı yaptırabileceğim.
Teşekkürler. Biz gelen bütün misafirlerimizi bekliyoruz. Ücretsiz, hiç kafalarına dert etmesinler.
Evet.
Urfa'mıza gelsinler, biz onları her türlü misafir edelim. Burada da ihtiyaçlarını görelim.
Yeriniz var zaten bu arada.
Tabii karavan için otoparkımız da var burada.
Konaklamak için de yerleri var. Evet.
Otoparkımızda da lavabomuz vesaire, su hepsi ücretsiz olarak bütün misafirlerimizi Urfa'ya bekliyoruz.
Süper. Karavancı dostu bir firma.
Kapandı abi.
Yok, kapanmadı. Karavancı dostu bir firma Morçek diyoruz abi.
Evet.
Size ulaşmaları için alt kısma telefon numaranızı, irtibatınız ve internet sitenizin linkini aşağıya bırakıyorum. İstediğiniz zaman fikir alışverişi veya bir alkovenli karavan yaptırmak istiyorsanız bu konuda daha net bilgi almak istediğiniz zaman Murat abiye ve ustalarıma ulaşabilirsiniz. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yolunuz bahtınız açık olsun. İnşallah çok güzel işler yaparsınız.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
İnşallah ben de bir gün karavanı büyütmek istediğimde <laughs>
Her zaman, ne zaman istiyorsanız biz bekleriz. Her zaman.
en azından Alkoven'in dış yapısını ve içindeki alkoven dolaplarıyla birlikte sana yaptığım sonuçta gibi biliyorsun biraz hani merakım.
Senin eminim. Tabii senin merakın var. Sen de bayağı gördüm. Arabanı bayağı beceriklisin. Kendin yapmışsın.
Evet, eyvallah.
Çok beğendim.
<laughs>
Ne zaman da bizde çalışmak istersen buyur gel. Yani bayağı iyisin sen de bu konuda.
Yani en kötü ihtimalle işte o içine ruh katacağım zaman o kısmını bana bırakırsınız. Geri kalan kısmını da sizle birlikte yaptırmış oluruz.
Siz nasıl isterseniz.
Çok teşekkürler abi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dikkat edin kendinize. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Yolunuz bahtınız açık olsun.
Çok teşekkür ederiz. Selamlar.
Arkadaşlar bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.